Biletleri aldım. Ama dediler ki daha on beş dakika daha varmış. İstersen gel bir şeyler içelim.
Benim acilen lavaboya gitmem lazım.
E tamam git gel, bekliyorum. Ne oldu?
Neredesin sen?
Sinemadayım, ne oldu?
Sinemaya gitmeye gerek yoktu. Olup biteni zaten film gibi izliyorsun.
Ya baba uzatma, ne oldu diyorum.
Serhatlar Fatih ve yardımcılarıyla yeni depoyu basmış. Bir tane kırılmamış şişe bırakmamış.
Ulan Allah belalarını versin. Ne zaman kanka oldu bunlar?
Ben kankayı mankayı anlamam Ertan. Biz Serhat'la uğraşırken bir de Topçuoğlu çıktı başımıza. O yardımcı olmasa üç kişi buna cesaret edemezlerdi. Topçuoğlu'nu gebertelim, çıksın aradan.
Sen merak etme. Zaten önce o bulacak Mevlasını, ondan sonra sıra diğerlerine gelecek. Görürsün.
Girebiliriz isterseniz.
Nurgül'cüğüm özür dilerim ama benim acil bir işim çıktı. Hemen şirkete gitmem gerekiyor.
Tamam, başka zaman geliriz o zaman.
Hadi gel ben seni eve bırakayım.
Yok, ben taksiyle giderim.
Olmaz öyle şey. Zaten mahcup oldum sana. Hadi yürü.
İşle ilgili bir problem mi çıktı?
Hmm, evet.
Tamam, indirin beni burada. Ben taksiyle giderim gerçekten.
Olmaz dedim ya Nurgül, uzatma.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ehliyet ve ruhsat lütfen.
Tabii. Nurgül'cüğüm şuradan torpidodan ruhsatı verir misin? Eminim sen şimdi bana o tabanca orada ne arıyor diye soracaksın. Normalde tabanca falan taşımam ama arkadaşım suikastla öldüğünden beri güvenlik tedbiriyle taşıyorum işte.
İnşallah kullanmak zorunda kalmazsınız.
Nasıl kullanacağım ki zaten bilmiyorum ki kullanmasını.
Neden taşıyorsunuz o zaman?
Güven veriyor.
Rica ediyorum, ben yanınızdayken taşımayın.
Görüntüsü bile sinirimi bozuyor. Kötü anılarımı getiriyor aklıma.
Tamam, sen nasıl istersen.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.